Zehra sabahın erken saatlerinde uyandı, İçini tarifsiz bir boşluk kaplamıştı. Aynaya baktığında gözlerindeki yorgunluk her şeyi anlatıyordu. Kendine yabancılaşmış, ruhunun derinliklerinde kaybolmuş gibiydi. Günler geçtikçe umutları solmuş, içindeki sessiz çığlık büyümüş, artık susturulamaz hale gelmişti. Evde herkesin bir rolü vardı, Zehra'nın rolü ise hep sessiz kalmaktı. Ne düşünceleri önemsenirdi ne de duyguları. Gülümsüyor gibi yapardı ama o gülüşlerin ardında yıllardır sakladığı kırıklar vardı. Göz göze geldiği her yüzde biraz daha eksiliyordu. Miran'la aralarındaki mesafe artık somut bir duvar gibiydi. Aynı evde yaşıyorlardı ama farklı dünyaların insanıydılar. Zehra onun sevgisini değil, sadece varlığını hissediyordu. Ve bu, her geçen gün daha da ağır bir yük oluyordu omuzlarında. O gün mutfakta sessizlik hakimdi. Zehra çay doldururken Miran ona uzaktan baktı ama hiçbir şey söylemedi. Belki de kelimeler çoktan tükenmişti. Belki de konuşsalar bile, birbirlerini artık anlayamayacaklardı. Zehra gözlerini yere indirdi. Kalbi yerinden fırlayacak gibi çarpıyordu. Bir karar vermeliydi. Bu sessizlik içinde kendini yitirmeye devam edemezdi. Ya kendi yolunu çizecek ya da tamamen silinecekti bu hayatta. Dışarı çıkmaya karar verdi. Yıllardır adım atmadığı sokaklar ona özgürlüğü fısıldıyordu. Rüzgar saçlarını dağıttığında kendini ilk kez canlı hissetti. Belki de özgürlük, cesaretin başladığı yerdeydi. Bir parkta oturdu. Çocukların kahkahaları, kuşların cıvıltısı kalbine küçük bir tebessüm getirdi. Hayatın bu kadar basit mutluluklar sunduğunu unutmuştu. Yıllardır koca bir boşluğun içinde savrulmuştu. Artık yere basmak istiyordu. Annesinin mezarını ziyaret etmeye karar verdi. Yol boyunca geçmişi düşündü. Annesi hep güçlü bir kadın olmuştu. Kendini unutma, derdi. Zehra şimdi bu sözlerin ne kadar derin olduğunu çok daha iyi anlıyordu. Mezarlığın sessizliği, onun iç sesini daha gür duyuruyordu. Mezar taşına usulca dokundu, gözlerinden yaşlar süzüldü. Anne, ben yoruldum, dedi. Ama artık vazgeçmeyeceğim. Bu bir vedadan çok, bir yeniden doğuştu. Eve döndüğünde gözlerinde farklı bir parıltı vardı. Artık susan kadın gitmişti. Yerine konuşmaya hazır, savaşmaya kararlı biri gelmişti. Bu kez kendisi için ayağa kalkacaktı. Kendi hikayesinin kahramanı olacaktı. Miran onun bu halini fark etti. Yüzündeki ifade değişmişti, bakışları keskinleşmişti. Zehra'nın suskunluğu gitmişti. Konuşmamız lazım, dedi Zehra. Miran şaşkındı ama ilk defa onu gerçekten dinlemeye hazırdı.
Zehra içindekileri bir bir döktü. Kalbinde sakladığı ne varsa açık açık söyledi. Ağlamadı, titremedi, güçlüydü. Çünkü bu defa kendisini anlatıyordu. Ve ilk defa kendi sesini duymaktan korkmuyordu. Miran sustu. Zehra'nın gözlerinin içine bakarken onun ne kadar değiştiğini fark etti. Ama bu değişim artık onu değil, Zehra'yı koruyordu. Ve bu gerçek, ona kaybetmenin ne demek olduğunu gösterdi. Gece Zehra valizini hazırladı. Eşyalar değil, kararlar kondu içine. Bu bir kaçış değil, bir seçimdi. Sessizce geçmişin zincirlerini bırakıyor, kendi özgürlüğüne yürüyordu. İçinde ilk defa bir huzur vardı. Kapıdan çıkarken Miran ona son kez baktı. Gitme, dedi. Ama bu söz artık geç kalmış bir duaydı. Zehra arkasına bile bakmadan yürümeye devam etti. Çünkü onun için artık geriye dönüş yoktu. Yolda yürürken şehir kalabalığına karıştı. O kalabalıkta yalnız değildi artık. Kalbiyle barışmış, kendine kavuşmuştu. Attığı her adım, içindeki zincirleri birer birer kırıyordu. Hayat yeniden başlamıştı. Bir kafeye oturdu. Sıcak bir kahve söyledi. Camdan dışarı bakarken yüzünde ilk kez içten bir tebessüm vardı. O an anladı ki, bazen kurtuluş sadece bir karar uzaklıktaydı. Ve o kararı cesurca alabilmişti. Telefonu çaldı. Arayan Miran'dı. Zehra bir süre ekrana baktı, sonra telefonu sessize aldı. Bazı sesler sustuğunda insan gerçekten duymaya başlardı. Ve o artık içindeki sesi dinliyordu. Yeni bir şehirde, yeni bir hayatta, Zehra kendi öyküsünü yazmaya başladı. Geçmişte kaybettiklerini değil, gelecekte kazanacaklarını düşündü. Bu kez yalnız değildi. Kalbi, aklı ve ruhu onunlaydı. Ve bu üçü birleştiğinde, hiçbir güç onu yolundan çeviremezdi.